Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Hoca. Kanalımızda bundan sonra dersleri birlikte yürüteceğiz. Bugün sizlerle 9. sınıf Temel Dini Bilgiler 1. ünitemiz olan İnanç ve Dünyamıza başlıyoruz. Bakalım 1. ünitemiz olan İnanç ve Dünyamızda birinci konumuz neymiş? İnsan ve dinmiş birinci konumuz. Allahü Teala biliyorsunuz ki mükemmel bir düzen içerisinde kainatı yaratmıştır. Kainata dağlar, ovalar, denizler ile donatmıştır. Hemen yazalım. Dağlar, denizler, ovalar ile donatmıştır. Canlı ve cansız varlıkları bu dünyada birlikte paylaşmaktayız. İnsan çevresine hakim olan, onu değiştiren, kendine uygun hale getiren bir canlıdır. İnsan bunları ise iki özelliğiyle yapmaktadır. Bu özelliklerden birincisi onun akıllıdır arkadaşlar ve iradesidir. İnsan Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Biz insanı en şerefli kıldık. İsra suresi 70. ayet. İnsanın mükemmel bir şekilde yaratıldığını, canlı varlıklarda en üst düzeyde bir biçimde yaratılmasını gösteriyor. Biz insanı en güzel biçimde yarattık buyruluyor Kur'an-ı Kerim'de Tin suresi 4. ayette. Peki burada bir kelime görüyoruz. Eşrefi mahlukat. Bakalım anlamı nedir? En şerefli varlık anlamına gelmektedir. İnsanı diğer canlılardan üstün kılan şey yeryüzünün halifesi olmasıdır. Halife diye bir kavram görüyoruz. Halife deyince aklımıza Hz. Muhammed'den sonra onun ulaştırdığı mesajları dini korumakla görevli olan kimse aklımıza gelecek. İnsanı diğer canlılardan ayıran da iki özelliği aslında akıl ve irade dedik arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçip insanı biraz inceleyelim. Bakalım insan beden ve ruhtan meydana gelmektedir. Beden insanın maddi yönünü, ruh ise manevi yönünü göstermektedir. Beden ve ruh bize verilen emanetlerdir arkadaşlar. Beden somuttur, ruh ise soyuttur. Elle tutulup gözle görülemez. Beden maddi gıdalar ile beslenir. Yiyecek olsun, içecek olsun onlarla. Ruh ise manevi gıda ile beslenir. Manevi gıda dediğimizde acaba aklımıza ne gelmeli? Tabii ki ibadet. Tabii ki dua, şefkat, merhamet, Yardımseverliği de buraya ekleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresi 56. ayetimizde ben insan ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. İnsanın aslında burada neyi belirtiliyor arkadaşlar? Yaratılış amacı. Değil mi? İnsanların yaratılış amacı ibadet etmek, Allahü Teala'ya emir ve yasaklarını yerine getirmektir. Burada bir fıtrat diye bir kelime görüyoruz. İnsanın doğuştan sahip olduğu özellikler anlamına gelir. Hemen yazalım. İnsanın doğuştan sahip olduğu özellikler anlamına gelmektedir. Allahü Teala bedenimizi koruduğumuz gibi ruhumuzu da korumamızı istemektedir arkadaşlar. Bu da ancak din ile mümkün olmaktadır bizim için. Ruh beden ilişkisini elektrikle lamba arasındaki ilişki gibidir arkadaşlar. Nasıl lamba elektrik olmadan hiçbir işe yaramıyorsa beden de ruh olmadan hiçbir şekilde bir işlevselliği olmamaktadır. Bakalım din demiştik. Dinin tanımını hemen inceleyelim. Sözcük anlamı olarak din, adet, durum, ceza, borç, mükafat, itaat anlamlarına gelir. Terim anlamı ise Allah tarafından peygamberler aracılığı ile akıl sahibi insanlara gönderilen, onları kendi tercihleri ile dünya ve ahiret saadetine ulaştıran ilahi kurallar bütünüdür. Evet, tanımımızda akıl sahibi diye bir kelime görüyoruz. Akıl sahibi dediğimizde insanın aslında hür iradesi aklımıza gelecek. Seçme ve seçilme hakkı aklımıza gelecek. Dinin gayesini görüyoruz hemen. Dinin gayesi insanı dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmaktır diyebiliriz. Burada ilahi kurallar bütünüdür dediğinde bizim ilk olarak aklımıza gelecek şey inanç esaslarımız. Yani Allah'a, peygamberlere, kitaplara, meleklere, kaza ve kadere iman aklımıza gelecek. Bir de ibadetler aklımıza gelecek. Diğer bir maddemiz ise ahlak ilkeleri.
Aklımıza gelecek. Evet, din dediğimizde din akıl sahibi insanlara gönderilmiş. Evet, akıl sahibi olmayan insanlar dinden hiçbir şekilde sorumlu değildir diyebiliriz. Devam edelim. Diğer bir konumuz imanla ilgili kavramlarımız var arkadaşlar. İmanla ilgili kavramlarımızdan birincisi İslam. İslam, ikincisi iman, üçüncüsü kafir, müşrik, münafıktır. Birinci kelimemiz olan İslam'ı hemen tanımını verelim. Allah tarafından peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed'e vahiy yolu ile bildirilerek bütün insanlığa gönderilen son ve hak dindir. Evet, burada son dedik gördüğünüz gibi. Bu sonu da bir ayetle örneklendirelim. Şüphesiz Allah katında din İslam'dır diyoruz. Hak dindir diyoruz. Ali İmran suresi 19. ayet gördüğünüz üzere. Peki sözlükteki anlamı imanın kurtuluşa ermek, boyun eğmek, teslim olmak, barış anlamlarına gelir. Arkadaşlar imanla ilgili kavramlarımız, bu ünitemizde biraz kavramlarımız fazla. Kavramlar bizim için önemlidir. Bunları her zaman tekrar edelim. Bizimle birlikte videolarımızı izleyelim, not alalım. Hep birlikte devam edelim inşallah derslerimize. Diğer bir sayfamız, kelimemiz, ikinci kelimemiz iman arkadaşlar. Allah'ın Hazreti Peygamber'e bildirdiği haberleri ve hükümleri kabul edip bunların doğru olduğuna gönülden inanmaktır. Bakın gördünüz mü? Gönülden yazdım. Demek ki gönülden olmayan şey iman olmuyor arkadaşlar. Yani gönülden dediğimizde kalp ile tasdik etmek. Burada bir tasdik kelimemiz var. Onaylamak anlamına gelir. Dil ile de ifade etmektir. İman eden kişiye ne deriz biz? Tabii ki mümin deriz. Unutmayalım ki kişi hem Allah katında hem de insanlar arasında değerli kılan şey kalbiyle dilinin, özüyle sözünün bir olmasıdır. İşte imanın da zirvesi zaten budur arkadaşlar. Üçüncü kelimemiz Allah'ın varlığını ve birliğini, Hz. Muhammed'in peygamberliğini ve onun Allah'tan getirdiklerini kabul etmeyen kimseye denir. Kafirler ebedi cehennemdedir diye bir ayetimiz var Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi size bir bilgi ekliyorum hemen. Akide ne demektir arkadaşlar? Akide İslam dininin temel inanç esasları Temel inanç esasları ve hükümlerine verilen isimdir diyoruz. Ve diğer kelimemize hemen geçiyoruz. Müşrik kelimemiz var. Evet, müşrik kelimesini bilmemiz için ilk önce şirk kelimesinin anlamını öğrenmemiz gerekmektedir. Şirk, Allah'ın eşi benzeri, ortağı, yardımcısı olduğuna inanmaktır. İnanan bu kişiye müşrik deriz arkadaşlar. Allah'ın eşi vardır diyor, benzeri vardır, ortağı vardır, Allah'tan başka ilahlar vardır diyen kişiye müşrik diyoruz. Bir ayeti kerimede Allah kendisine ortak koşanları asla bağışlamaz. Gördüğünüz gibi Allahü Teala müşrik insanları asla bağışlamayacağını Kur'an-ı Kerim'de de belirtmiştir. Beşinci kelimemiz münafık. Gerçekte inanmadığı halde görünürde Müslüman gibi davranan kimselere denir. Görünürde Müslüman olan kişilere denir dedik. İki yüzlülüktür değil mi bu? Yani sana farklı davranıp bana farklı davranan, iki yüzlü olan, iman konusunda toplumun düzenini bozan, sözünde durmayan, yalan söyleyen, Allah'tan korkmayan, gösteriş için ibadet eden, Allah rızası için değil de gösteriş için ibadet edendir münafık. Şüphesiz münafıklar cehennem ateşinin en aşağı tabakasındadırlar. Allahü Teala münafıkların ahiret içinde tabakasını belirlemiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam edelim. Diğer bir konumuz imanın söz ile ifade edilmesi. Birinci kelimemiz tasdik. Kabul edip onaylamak anlamına gelir. Az önce de tekrar etmiştim, aklınıza daha çok kalması için söylüyorum. İmanın kalp ile tasdik şeklinde gerçekleşmesi, canı gönülden kabul edilip onaylanması ile gerçekleşen bir durumdur. İmanın tanımında ne demiştik? Kalp ile tasdik etmeliyiz demiştik. Yani kalp ile onaylamalıyız. İkrar dediğimizde kabul edilen şeyin dil ile sözlü olarak ifade edilmesi diyoruz. Yani kişinin Müslüman olduğunu, iman esaslarını kabul ettiğini açıklaması ve beyan etmesidir. Açıklama da nasıl olur arkadaşlar? Dil ile sözlü olarak yaparız. Bir kişiye diliyle inandığını söylüyorsa ona inanmış kabul ederiz. Biz insanların gönlünden geçenleri bilemeyeceğimiz için sözlerine göre hareket ederiz arkadaşlar. Yani ikrarına göre, onun dilinden çıkan söze göre hareket ederiz. Devam edelim kelimelerimize. Evet, şimdi kelimelerimizden iman çeşitlerimiz varmış. İman çeşitlerimizden birincisi taklidi iman, ikincisi tahkiki iman, üçüncüsü tafsili iman, dördüncüsü ise icmali imandır. Evet, bunları teker teker açalım. Taklidi iman dediğimizde kişinin iman esaslarına ailesinden ve çevresinden görüp duyduğu şekilde inanması. Yani bir çocuğun annesinden ve babasından gördüğü şekilde namaz kılması. Hiçbir şekilde içerisinde huşu bulunmayan imandır arkadaşlar. Taklit adı üstünde taklit ediyoruz. İkinci iman çeşidimiz tahkiki iman. Aslında tahkiki kelimesinin içerisinde hakiki kelimesi var. Gördüğünüz gibi oradan çıkarabiliriz anlamını. Kişinin imanını delillere, araştırmalara, bilgiye dayandırmasıdır. Hiçbir şekilde araştırmadan, delillere ulaşmadan iman etmememiz gerekiyor. İşte bu iman çeşidimize de tahkiki iman denilmektedir. Üçüncü iman tafsili imandır arkadaşlar. Peygamberimizin Allah'tan haber verdiği şeylerin her birini delilleriyle bilip inanmak. Peygamberimizden gelen her şeylere inanmak, ona delillerini araştırıp onun sözüne inanmak anlamındadır. Dördüncü iman çeşidimiz icmali iman, Hz. Muhammed'in inançla ilgili haber verdiği şeylere toptan inanmak. Yani araştırmadan Peygamber Efendimizin gönderdiği şekilde hemen inandım diyerek onun gönderdiklerine inanmak arkadaşlar. Burada icmali iman ve taklidi iman aynı anlama gelmektedir. Tahkiki imanla tafsili iman da aynı anlamda kullanılmaktadır aslında. Devam edelim. İnanç ile ilgili diğer kavramlar. Allah'ın varlığını ve birliğini, Hz. Muhammed'in peygamberliğini ve onun Allah'tan getirdiklerini gönülden kabul eden kimseye mümin veya Müslüman diyoruz. Diğer bir kavramımız kesin olan, aksine ihtimal olmayan anlamına gelmektedir. Bu kelimemize hemen yazalım. Yakin kelimesi bu anlama gelmektedir. Istılahta ise arkadaşlar sabit ve kesin inanç anlamına gelir. Bir hadisi şerifte, evet, hadis ne demek? Peygamber Efendimizin söz, fiil ve davranışlarına biz hadis diyoruz. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, kim Allah'tan başka ilah olmadığını kalbiyle yakin olarak iman ederse cennete girer. Gördüğünüz gibi biz de inşallah yakin bir şekilde iman edersek cennete gireriz. Devam edelim. Gördüğümüz gibi bir boşluğumuz daha var. Bu boşluğumuzda ise bir şeyin aslını oluşturan parçalardan her biri anlamına gelmektedir. Bu kelimemiz tabii ki rükün kelimesidir. Terim olarak ne anlama gelmiş bakalım. İnanç ve ibadetleri oluşturan kısımlardan her biri. İnanç ve ibadetleri oluşturan kısımlardan her biri dedik. Örneğin imanın rükünü ne olabilir? İmanın rüknü tabii ki kalp ile tasdiktir. Namazın rükünleri ne olabilir peki? Yazıyoruz hemen. Kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahire diyoruz. Evet, bunların anlamlarını kısa kısa açıklayalım. Kıyam ne demek arkadaşlar? Ayağa kalkış, kıraat, sure okumak namazda. Rükû, namazda elleri dizlere dayayarak öne doğru eğilmek. Namazda öne doğru eğilmek diyelim. Secde, alnı, el ayağlarını, dizlerini, ayak parmaklarını yere getirerek alınan durumdur arkadaşlar. Allah'a en yakın olduğumuz yerde secdedir. Bunu da ek bilgi olarak ekleyelim. Kade-i ahire ise son oturuş anlamına gelir. Tahiyyat, salli barik dualarını okuduğumuz aşamadır diyelim. Ve devam edelim. Kelime-i tevhid. Evet, imanın özüdür diyelim.
La ilahe illallah Muhammedür Resulullah diyoruz. Ben sizin için bunu ikiye ayırdım. Daha kolay anlamını çıkarabilelim diye. La ilahe illallah anlamı Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedür Resulullah kısmının ise anlamı Muhammed Allah'ın peygamberidir diye tercüme ederiz. Peygamberidir. Evet, kelime-i tevhidi söyleyen neyi kabul etmiş olduğunu ifade etmektedir. Yorumda hepimiz buluşuyoruz. Kelime-i tevhidin anlamından bunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Bakalım kelime-i tevhidi söylediğimizde iman esaslarından neyi kabul etmiş oluyoruz? Hepinizi yoruma bekliyorum. En son olarak soru ile pekiştirelim. Evet, Yusuf iman hakkında konuştukları bir gün dedesinden şu sözleri işitmiştir. Evladım, imanın bazı türleri vardır. Bu türlerden biri de bilgiye, araştırma ve kavramaya dayalı imandır. Gördüğünüz gibi bize hemen anahtar kelimeleri verdi. Dini ve akli delillerle güçlendirilmiş imandır dedik. Dedesinin Yusuf'a anlattığı iman türü hangisidir? 4 tane iman görmüştük zaten arkadaşlar. Hemen şıklarımıza bakıyoruz. Bakıyorum ki bu iman türlerinden tecrübi iman diye bir şey işlememiştik. Diğer kaldı 4 şıkkımız. Birinci iman şeklimiz icmali iman. Buna demiştik ki toptan iman etmek Peygamber Efendimizin getirdiklerine. Taklidi ise anne babadan görerek yapılan iman demiştik. Tafsili birer birer araştırarak inanmak. Tahkiki iman da demiştik ki hakiki imandır. Araştırıp delillerle yapılan, aklını kullanarak yapılan iman çeşididir demiştik. O zaman şıkkımız D şıkkı olmakta. Hemen işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İsteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.